Bu arada bir dakika, bir Barış abi ufaktan bir arayacağım. UC'sini harcadıktan sonra bakalım tepkisi ne olacak, çok merak ediyorum. Şöyle hızlıca bir arayayım. Şöyle hoparlörü de vereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arıyorum şu anda. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama bekliyoruz, çalıyor. Alo, ne yapıyorsun abi?
İş üstündeyim, tuvaletteyim, uğramam.
Ha abi kolay gelsin. Şey diyecektim, sen PUBG hesabını vermiştin ya bana, tanıtım falan videosu çekecektim ben. Abi hesapta UC varmış.
Sana ne?
Ha şey ama artık yok abi.
Yok.
Harcadım. Abi nihai set aldım sana. Daha iyi.
Bastın. Nihai seti ben 50 tane nihai set var bende.
Bir tane daha oldu abi işte. Yenilik iyidir. <laughs> Suratıma kapattı. <laughs> Arkadaşlar bir tık sinirlendirmiş olabiliriz. Lan YouTube'a da en son videoyu 4 ay önce atmışız. Onunla da Osman'la vs atmışız bu yani. 4 aydır da video atmıyorum. Farklı da bir şeyler yapmak lazım aslında da. Luzi ne yapabiliriz ya? 4 aydır video atmıyoruz. Bir unutturduk kendimizi. Bir kendimizi hatırlatalım ya.
Abi vallahi bilmiyorum ki şu aralar içerikler de izlenmiyor zaten. Ne yapsak ki?
Bilmiyorum ki valla, şu 4 ay önce en son video atmışım. Onların da izlenmeleri harbiden düşük. Ha dediğin gibi içerikler de izlenmiyor artık. Farklı bir şeyler yapmamız lazım. Aslında bir dakika. Aklımda bir fikir var.
Ne var abi?
Kardeşim şimdi şöyle bir şey var. Bir tane TikTok yayıncısının hesabı bende açık kaldı. Onu söyleyeyim ilk başta. Zaten ben bu yayıncıyla tanışıyorum. Abim olur kendisi, hani iyi de bir insan sağ olsun. Geçen ben onun hesabına girmiştim ve o hesap benim bilgisayarımda açık kalmış. Ben daha bugün fark ettim onu. Hesabı şöyle göstereyim. Kardeşim Barış Norm'un.
Göster abi.
Bir dakika giremedim.
Hadi.
Barış Norm'un hesabı açık kalmış. Görüyorsunuz ismi de Düşme Kunde yapmış. <laughs> Hesabı açık kalmış. Bir de ne göreyim? Bir de ne göreyim Luzi? Sağ üstte bak hızlıca.
Ne? Oy, UC'ye bak.
14.000'de UC bırakmış içinde. Ben bunu harcamaz mıyım şimdi? Bir de bugün şöyle bir nihai set gelmiş. Bunun bir 14.000 UC'sini burada ezmedik mi bir anda?
Hadi.
Kardeşim bu hesap benim bilgisayarımda açık kalmayacaktı. Biliyorsun benim bilgisayarımda hesap açık kaldıysa, hele ki içinde UC varsa ben bunu direkt YouTube'a atarım abi. Hiç de acımam. İnşallah bize kızma ama kızacağını düşünmüyorum ya. İyi bir insan. Sağ olsun yardımlar da ediyor. Birçok fikir alışverişi de yapıyorum onunla. Çok teşekkür ediyorum ona. Ama hesabın açık. Bugün benim elimdesin abi. Haberin olsun. Bu 14.311 UC'n var burada. Bunu da harcayacağım. Kesinlikle içinden geçeceğim. Bari nihai seti çıkartalım da ayıp olmasın yani. UC'sini harcıyoruz. Bari seti çıkartalım değil mi? En azından ayıp olmasın adama. Şuradan önce bir seti inceleyelim. Bakalım nasılmış, neler var, neler yokmuş. Şöyle bir emojisi var. Tamam her neyse her neyse. Böyle havalı bir emojisi varmış. Okey, aa değiştiremiyor muyum? Aa sadece kadın setine özel gelmiş. Erkek yapılmıyor bak. Saçmalık. Yine diğer nihai setler gibi ince bir set. Gayet iyi. İnce ve böyle bayağı bir cafcaflı, renkli, sağlam bir set. Onun dışında bir tane bizonumuz gelmiş. Bizon da gayet iyi. Şu ne? Ha bu da şey, planör değil mi? Oo planöre bak. Çok iyi. Klasik bir çantamız var. Yine destansı. Bu bende oyunun niye böyle bulanık oldu ya? Yoksa set mi böyle? Anlamadım. Neyse. Şöyle bir tane emojimiz var. Onun dışında zaten materyal, popülerlik falan filan. Bu arada popülerlik çıkarsa kendime atacağım. <laughs> Oradan da bir ekmeğimizi almayalım mı kardeşim? Allah Allah. Şöyle günün ilkini bir 10 UC ile animasyonu geçi kapatmadan bir basalım. Pardon, açmadan basalım. Aha.
Oğlum 10 UC'ye direkt şey çıkarttım lan. Alev gizleyeni çıkarttım direkt. Oha saçmala bak. Neyse. Şöyle 14.000 UC'miz var. Şöyle bir kez, birkaç kez şöyle bir tekli vuralım. Animasyonu geçi açtım. Birkaç kez şöyle tekliyi vuruyorum. Şimdi şöyle biraz animasyonu geçi kapatıp, pardon aynen kapatıp bir ilk onlumuzu vuralım. Animasyonda hiçbir şey yokmuş bu arada. Arkadaşlar videoyu çok kısa bir süreliğine bölüyorum ama videonun bu kısmını kesinlikle geçmeyin. Çünkü videonun bu kısmı tamamen sizin yararınıza. Sizlere Hesap.com.tr'den bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Hesap.com.tr'de pubg Mobile dahil oynadığınız bütün oyunların app'lerini çok uygun ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Ayrıca sağ üst kısımdaki çekilişler kısmına da tıklayarak yayıncıların açmış olduğu çekilişlere de katılabilirsiniz. Hatta ben şurada Yasin'in çekilişi var, ona katılmışım. Hatta bir soldaki çekilişe de hızlıca bir katılayım. Çekilişe katıl diyerekten çekilişe katıldım. Gördüğünüz gibi bu kadar basitti. Sizler de eğer UC veya Royal Pass almak isterseniz Hesap.com.tr'yi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kayıt olmak için link açıklamalar kısmında ve sabitlenmiş yorumlarda mevcut olacak. Oradan tıklayarak kayıt olabilir ve Hesap.com.tr'de dilediğiniz gibi uygun, güvenilir ve hızlı bir şekilde UC alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Helal UC bu arada, kesinlikle kaçırmayın derim. Şimdi videoya kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle tekrardan 540 UC'mizi verelim. Aha oy! Çantayı çıkarttım, bir de bombayı çıkarttım. Çantayı bedavadan almamız güzel oldu. Puansız bir şekilde.
Bomba da geldi.
Aynen bombamız da geldi bedavadan. Şu soldaki ödüller gözüküyor mu kameradan? Aynen gözüküyor. Soldaki ödülleri de en son alacağım zaten. Bir tane daha onlu vuralım. Aşağıyı fullleyene kadar bir onlu vuralım. Derken oğlum parçacığını da çıkarttık. Nasıl bir şans? Şöyle animasyonu geçli bir de vuralım birazcık. Bombayı tekrar çıkarttık. Kaç parçaya dönüştü? 3. Yani hiç vermesen daha iyiydi. Derken oğlum ne oldu, üst üste çıkartıyoruz? Bir tane ne çıkarttık? Kompansatör çıkarttık. Güzel. Bir onlu daha. Bir bomba daha tekrar. 3 tane küçük parçacık çıkarttık. Devam abi. Hızlı bir şekilde burayı geçelim. Onun dışında boş atıyor şu an bu aralar. Evet. Birkaç tane tekliye geçelim. Bu arada Luzi, aklına herhangi böyle saçma sapan bir taktik gelirse kardeşim onu da yapabiliriz. Haberin olsun. Böyle bir onlu daha.
O iş bende.
Luzi sana bir sihir yapayım mı?
Yap abi.
Bak şimdi. Onlu açacağım kardeşim, tamam mı? Parçacık çıkacak. Bak bu kimse bilmiyor bu taktiği, haberin olsun. Gizli bir taktik. Bak.
Gizli taktik.
Aynen. Onlu bastım. Bak şimdi bak gördün mü? Bak çıkarttım, gördün mü? Hayalet mücevheri. Eyvallah. Bir tane de araba çıkarttık. İki tane de, hatta üç tane pardon.
Evet.
Modifikasyon malzemesi çıkarttık. Çok güzel. Şöyle tamam diyelim. Bu arada şakaydı yani. Zaten şans kısmı dolmuştu. <laughs> Şöyle onlu devam edelim. Hızlı bir şekilde derken bir şey vermedi yine. Çok güzel. Şöyle bir onlu daha yapıştırdık. Seti çıkartmamız lazım abi. Aa, popüler çıkarttım. Uy, kendime atacağım tabii ki de. Bu arada UC'nin yarısından fazlasını harcadık. Hemen hemen 5 parçacığımız var. Şanslıyız ha. Bence iyi. Bence güzel. Şöyle.
Bence gayet iyi.
Evet, hiçbir şey vermedi. Birkaç tekli vuralım. İlk teklimizi vurduk. Bu parçacık mı parça mı? Parçacıkmış. Hala ayırt edemiyorum bu arada. 3 tane çıkarttım. Hala ayırt edemiyorum. Boya güzel. Bu arada animasyonu geçi açıp vuralım ya tekleri. Ben de bekliyorum animasyonu saçma sapan. 3 tekli bir onlu derken bir molotof daha çıkarttık. Molotofumuz yoktu sanki, değil mi? Aynen molotofumuz yoktu. Bir tane daha bu çıktı. Animasyonu geçi kapattım. Onluya bastım.
Bundan sonra bir taktik vereceğim, garanti veriyor.
Bekliyoruz. Garanti taktik. O gelsin. Bu arada ne çıktı?
Aynen öyle.
Kompansatör çıktı. Boyaya dönüştü. Evet kardeşim, garanti taktiğini bekliyorum. Çıkmazsa banladım seni.
Bir tane onlu, dört tane de tekli.
Ama zaten şanstan verecek.
Garanti.
Öyle bir şey olduğunda. Sen bizi mi kandırıyorsun?
Ha.
<laughs> Adama bak lan, bizi kandırıyor.
Vallahi basmamış.
A3X çıktı. Lazer de çıktı. Çok güzel. Bunlardan önce çıkmamış. 4 tekli mi? 4 tekli geçli vuruyorum. 1, 2,
3.
3. Ver bundan. Vermedi. Peki ben sana bir taktik yapayım mı?
Yap abi, gönder. Evet, dinliyorum.
Bak bunun üstüne 4 tane daha tekli vurduğumda kesin olarak çıkacak kardeşim. Bak bu da benim taktiğimdir. Like atıp abone olanlar için gelsin. Birinciyi vurdum. İkinciyi vurdum. Üçüncüyü vurdum. Ve dördüncüyü de vurduk. Allah kahretsin. <laughs> Bir tane daha vurmamız gerekiyormuş. Tamam neyse neyse. Bir tekli daha vuralım gelsin. Şöyle hayalet mücevherimizi garanti olarak çıkarttık. Bu arada arkadaşlar ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Uzun süredir evet video çekmiyorum. Yaklaşık 4 aydır video atmıyorum kanala. Bu 4 ay boyunca her gün düzenli olarak canlı yayınlar yapıyorum. Haberiniz olsun. Sizleri de o canlı yayınıma beklerim arkadaşlar. Zaten canlı yayınlarımı YouTube üzerinden yapıyorum. Abone olduktan sonra bildirimleri de tümünü alırsanız yapacağım her canlı yayından ve atacağım her videodan da haberdar olabilirsiniz. Sizleri de canlı yayınlarıma kesinlikle bekliyorum arkadaşlar derken lafı çok uzatmadan bir onlu daha vurmak istiyorum. Vermedi bir şey. Şöyle klasik taktiktir. İki tekli bir onlu. Bir boya. Güzel. Animasyonu geç. Tamam. Bir tane daha tekli. Bir tane popülerlik verdi. Animasyonu geç açmayalım. Kapatalım. Bir tane de onluyu yapıştırdık. Ver artık.
Geldi bundan.
Yok. Ama lazer ve holo geldi.
Yok vallahi.
Onların ikisi gelmiş. Bir boya. Bir boya hiçbir işe yaramaz. Çok teşekkürler pubg Mobile. Şöyle bir onlu daha yapıştırdık. Yine bir şey vermedi gibi duruyor. Modifikasyon verdi. 31 adet olmuş o da.
UC azalıyor.
Valla son 2600 UC'miz kalmış. O da 5 tane onlu yapıyor. 5 tane onluya en azından şu 250'yi de alabiliyoruz. Güzel. Her şeyi alabiliyoruz yani en azından. Şuradan bütün modifikasyonlarımızı alsak. Kaç oldu?
Al abi.
6. Aslında nihai set alabiliyoruz ama şu gözlüğü mözlüğü alamıyoruz. Biz devam edelim o yüzden. Şuradan da bir tane garanti verecek zaten. Küçük bir kontrol yaptık geldik. Bir onlu bir şey vermedi. Alev gizleyeni 50. defa verişi ve hepsini de bir boya çeviriyor. Bir boya çok kötü. Yine bir şey vermedi. Aa vermiş lan. Bu arada küçük materyalle büyük materyal ayrıştırılamıyor ya neredeyse. Çok benzer birbirine. Bir geçiş açıp onlu vurdum. Gelmedi. Bir tane daha onlu vurdum. Yine gelmedi ve UC'miz bitti. 500 UC kaldı. Şöyle teklilerle hızlı hızlı bu UC'yi de bitirelim. Şöyle araba verdi. Parçacık verdi. Bir tane daha parçacık. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Bak şimdi. Son 81 UC ve son bir tane açabiliyoruz. Abone olup like atanlar için arkadaşlar sizin şansınıza çıkartıyoruz.
Geldi.
Aynen.
Tamam kardeşim.
<laughs> Neyse şurada 262 tane toplamda açmışız. Şuradaki ödülleri çok hızlı bir şekilde alalım. Bir tane modifikasyon, bir tane olmazsa olmaz süslememiz, bir tane çerçevemiz, bir tane de materyalimiz geldi ve bir tane de hayalet mücevherimiz geldi. Toplamda 8 mücevher artı 63 tane parçamız var. Onu hızlıca bir şöyle çevirelim abi hızlısından. Güzel. Şimdi toplamda 9 tane mücevherimiz var ve 13 tane küçük parçacığımız var. Şimdi set artı silah mı alsak yoksa set artı gözlüğü de mi alsak? Yani büyük bir soru bu aslında. Öncelikle şöyle nihai setimizi ben bir almak istiyorum ve hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Tabii gönül isterdi ki sandıktan çıkartalım ama sandıktan da çıkartamadık maalesef ki. Olsun ama yine şanslı bir sandık açılımıydı. Buradan almış olduk. Şöyle gözlüğümüzü de hızlı bir şekilde alalım. Yeni bir nihai de ekledik. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, şöyle bir tane materyal alalım hızlı bir şekilde. Çok güzel. Şuradaki küçük parçalardan da şöyle hızlıca iki tane modifikasyon alalım. Onun dışında kaç kaldı? 3 kaldı. 3'e de bir tane araba alalım hızlısından. Ve gayet de iyi. Şimdi arkadaşlar şöyle çıkarttığımız yeni setlerimizi bir üstümüze giyelim. Bu ne? 1000 tane şey geliyor. Şunu bir almıştık. Bir de bir tane gözlüğümüz vardı. Şu. Aa, çantayı da biz çıkarttık değil mi? Çantamız da var. Çok çok iyi. Yani kısacası set bayağı iyi. Zaten nihai setler genelde çok ince oluyor ve gayet de renkli oluyor. Aslında ben böyle renkli kıyafetleri seviyorum. Tabii biraz pembeli membeli, birazcık erkeklere çok gitmiyor. Zaten erkek karakter için de uygun bile değil. Şöyle çantayı tekrar bir takalım. Çantada bir bakayım şöyle bir daha tekrar. İyi gibi ya. Çantadan idare eder. Güzel. Gayet iyi bir set yani. Luzi, sen ne dersin bu konu hakkında?
Gayet iyi set abi. Mor bir de.
Delikanlı adam seti yani rengi bir de. Şöyle eğitim sahamıza da girdik arkadaşlar. Set gördüğünüz gibi gayet ince ve gayet de güzel duruyor aslında. Maçta güzel duruyor. Şu saç da çok sağa sola savrulmuyor. Bu arada arkadaşlar ben bir şey unuttum. Tam videoyu kapatıyordum. Bir şey unuttum. Bizim 50.000 popülerliğimiz var. Bizim onu bir şey yapmamız lazım. Şuraya bir ID'mi gireyim hızlıca. Şöyle ID'mi hızlı bir şekilde girdim arkadaşlar. Araya tıkladım ve gördüğünüz gibi bu da benim hesabım. Kardeşim bu hesabın popülerliği ne böyle ya? 2.48 popülerliği var. Daha 2.5 milyon bile değil. Bunu bir arttırmanın zamanı geldi sanki. Ne diyorsun?
Bütün popülerlikleri yolla abi kendine.
Bütün hepsini diyorsun. Oğlum ben sadece bir dakika.
Hepsini yolla.
Ben sadece arabayı atacaktım ama. O 50 binliği de atsak mı, ne diyorsun? Şunu.
Gönder bence. Atsak mı?
Gözümüz bir... Lan zaten adamın 14.000 UC'sini harcadık. Zaten içimizden geçecek. <laughs> 50.000 popülerliğini de harcıyoruz adamın. Bakalım. Neyse. Canımız sağ olsun ya. Barış abim seviyorum seni, adamsın. Ufak bir 14.000 UC'ni harcadık. Bir şey değil ya. 14.000 UC nedir ki? Yani. Canım sağ olsun. Şöyle popülerliklerini de harcıyorum abi. Bunlar da ekstrası. Bunları at abi. Bunları sen ne biriktiriyorsun? Ben de motor atayım kendime. Oh. Gerçi arabaları biz çıkarttık lan. Böyle üçünü atayım. Ne olacak ki? Kalp koyayım kendime.
Ya.
Oo harika. Ve o an. Abi şunlar falan var ya, hepsini atmayayım değil mi? 50 tane falan bunlar. Bir tane bundan atayım. Canım sağ olsun.
Yok yok.
Hepsini de... Hani 14.000 UC neyse de popülerlik bizi bozar yani. Şöyle güzel bir şey yazalım. Kendi YouTube kanalımın reklamını yapayım. Nasıl fikir? Böyle YouTube OP Gaming yazarak. Ben de kalp koyayım sonuna. Luzi var ya bak, bu adamı sevmezler bir de. Adam benim reklamımı yapıp bana popülerlik atıyor kendi hesabından. Daha ne istenir ki bu adamdan? Söyle bakayım bana bir.
Mükemmel bir adam.
Abi ya var ya, adamsın be abim. Kendi hesabımdan bana reklam olsun diye popülerlik atıyor. Şunu izleyelim bu arada. Oy. Animasyon falan bayağı iyi bu arada yine. Her 50.000 popülerlikte olduğu gibi animasyon yine çok iyi. Bu arada bir dakika, bir Barış abi ufaktan bir arayacağım. UC'sini harcadıktan sonra bakalım tepkisi ne olacak, çok merak ediyorum. Şöyle hızlıca bir arayayım. Şöyle hoparlörü de vereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arıyorum şu anda. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama bekliyoruz, çalıyor. Alo, ne yapıyorsun abi?
İş üstündeyim, tuvaletteyim, buyurun.
Ha abi kolay gelsin. Şey diyecektim, sen PUBG hesabını vermiştin ya bana, tanıtım falan videosu çekecektim ben. Abi hesapta UC varmış.
Sana
Ha şey ama artık yok abi.
nasıl yok?
Harcadım.
İzin aldın.
Almadım.
Ben o hesabı sana attım. 2 milyon C harca diye mi?
Abi tanıtım için verdin de ya dayanamadım ya.
C karımı dayanamadın, nefsini tutamadın amına koyayım ya.
<laughs>
Benim o UC'li planımı ben ölmesi falan açacaktım.
Abi Royal Pass açarsın ya. Ne olacak?
Ben M4'ü yükseltecektim diğer silahları.
Abi nihai set aldım sana. Daha iyi.
Nereye bastın? Nihai seti ben 50 tane nihai set var bende.
Bir tane daha oldu abi işte. Yenilik iyidir. Bırak, tabii tabii bırak. Sen nereliydin abi?
Ben Diyarbakırlıyım.
Tam da 21 UC bıraktım abi, inanır mısın?
Burak. Belanı Burak. Burak akşama kadar o UC'yi geri getirdin getirdin. Getirmedin Burak, engelle beni tamam mı Burak?
Tamamdır abi. Suratıma kapattı. <laughs> Arkadaşlar bir tık sinirlendirmiş olabiliriz. En son dayanamayıp suratıma kapattı. Bu arada tam 21 UC kalmış. Yani onu da Diyarbakırlı falan çok iyi denk geldi. İyi şaka oldu orada da. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca abone olduktan sonra bildirimleri tümünü açarsanız atacağım her videodan ve yapacağım her canlı yayından haberdar olursunuz. Bu arada her akşam saat 8'de YouTube kanalımdan canlı yayındayım. Haberiniz olsun, sizi oraya da beklerim. Videonun yorumlarına da ayrıca şanslı mıydık, şanssız mıydık yazabilirsiniz. Yine düşüncelerinizi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar Barış abiyle ikinci bir videoda gelsin. Yani bu bir VS olabilir, farklı bir içerik olabilir. Yine bunu da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.